To be a true player, have to know how we do. This is day and night and this a day I do. Never admit to a word that she said. And if she claim you a gentleman, baby, no way.
Big one.
But she call me on the corner, saw me banging on the phone.
Şimdi New Orleans'a doğru yola çıkıyorum. iki bin kilometre yol var.
You're looking good. The conductor will be coming by in a minute about the train, but I'm new to the company, but I'll be at your service. I'll help you the best I can. We just ask that you would keep things clean as best you can, and especially the bathrooms. You all gonna be here a while, especially those going to New Orleans and Birmingham and places like that. So try to be respectful of each other and each other's space.
İlk izlenimlerimi paylaşayım sizinle. Gördüğünüz gibi yataklı değil, koltuklu bir yerde gidiyorum. Coach sınıfında. Diğerleri biraz pahalıydı, onları da anlatırım. Koltuk aralıklarının geniş olduğunu duymuştum. Fakat gerçekten çok geniş ve çok fazla da yatabiliyor. O yüzden mutluyum.
Amerika'daki demiryolu şirketinin adı Amtrak. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında özel demiryolu şirketlerinin devlet bünyesinde toplanmasıyla kuruluyor. kırk altı eyalette beş yüzden fazla varış noktasında günde doksan bin yolcuya hizmet veriyor.
Amtrak Multipass diye bir şey satıyorlar ve on kez Amerika'nın içinde herhangi bir yerden herhangi bir yere seyahat edebiliyorsunuz. Ben de onu satın aldım. beş yüz dolar ödedim bunun için. Mesela bunun dışında iki hafta sonraki New York New Orleans trenine baktım. yüz kırk dolar normal koltuklar, dört yüz dolar roomette denen bir yer var. bin dört yüz dolar da bedroom. Gayet güzel odalar olduğunu tahmin ediyorum ama fiyatları çok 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 yüksek. Vakit nasıl geçiyor? İnternet başından beri çekiyor. Donduğu olmadı. Hat var hep. Wi-Fi de gözüküyor ama çalışmıyor klasik bir şekilde. Bir de müzik var, kitap var. Vakit açısından da çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Bir şekilde geçer.
İneceğiniz istasyon bir kağıda yazılarak oturduğunuz yerin üstüne asılıyor. Böylece uyuyakalırsanız kondüktör sizi uyandırıyor.
Şimdi restorana doğru gidiyorum bakın. Burada sıcak da var, soğuk da var. Cipsler falan da var. Burada da içecekler var. Evet arkadaşlar, ilk yemeğimizi yiyoruz. Hayırlısı olsun. Yemek iyiydi. Tadını beğendim. Kahve de güzel. Fiyatlar da uygun. Artık buradayım iki gün. Yemeğimizi yedik, bir tuvaleti görelim nasılmış. Bu şekli özlemiştik. Yani normal tren tuvaleti. Bakalım tuvalet kağıdı vesaire ne alemde? Kağıt havlu var. Sabun var. Tuvalet kağıdı var. Sifon var. Kapak örtüsü bile var. Yani dolayısıyla bizden bu tuvalet geçer puan alır.
Washington'da durduk. Bayağı da bekledim trenin içinde. Sonra bir baktım ki daha yirmi dakika ara varmış. Arada yine klasik sigara, gezme, esneme, germe bir sürü şey yapabiliyorsunuz. altı saati geride bıraktık. Saat sekiz yirmi geçiyor. Bir yarım saat de uyudum herhalde. Birkaç şey gözüme çarptı. Onlardan bahsedeyim size. Tepe ışıklarımız hep yanıyor. Bu biraz gözü rahatsız ediyor. Ama saat onda kapanacakmış ve sessiz olmamızı önerdiler insanların rahat uyuyabilmesi için. Ben bir göz bandı almıştım ve ilk kez uyurken hissettim ihtiyacını. Koltuklar bu arada numarasız. Herkes istediği yere oturuyor. Evet, akşam yemeği vakti. Bugün iki hot dog ve bir sandviçle geçti. Bayağıdır bu kadar az yediğim bir gün olmamıştı herhalde. Restoran açık, saat on civarı. Bir cheeseburger ve su aldım. Bunlar zaten hazırmış herhalde. Isıtıyorlar sadece burada. Ama yine fena durmuyor. Bakalım tadına. Bir de ilginç bir şey var. Zaten menüde paylaştım. Bira ve diğer bütün içkiler bütün yemeklerden pahalı. Hiç rastlanır bir durum değil. Sebebini bilmiyorum. Yavaş yavaş uyku vakti. Saat on buçuk oldu. Restoran kapanıyor. Işıkları da kapattılar. Yanımda kimse yok. Koltuk rahat. Yastık, her şey hazır. Bakalım ilk gece nasıl geçecek. Gece dört oldu. on birden beri hemen hemen uyuyorum. Fakat çok soğuk. Tişört hırka vardı. Bir de kazak giydim. Battaniye de var üzerimde. Yine de biraz soğuk. Onun dışında arkada bir tane arkadaşımız var ve kafasına yastık olarak küçük su şişesi koymuş. Çatır çutur çatır çutur ses çıkarıyor. Gerçekten ibretlik bir manzara var. Geceye puanım altı falan.
Good morning, ladies and gentlemen. Good morning, ladies and gentlemen traveling with Amtrak. The Pepe Lounge is now open. Good morning, and the Pepe Lounge is now open.
Coca-Cola'nın genel merkezinin bulunduğu Atlanta'ya geldik.
Molada üst sınıf kompartımanları videoya çekmek için başka bir vagona geçtim ancak kondüktör burada bulunmamam gerektiğini söyledi. Rusya'da bir vagondan diğerine geçerken her türlü sınıfı görebilmek mümkündü.
Sabah kahvaltısını sonunda yapıyorum. Saat on bir. Dört farklı şey aldım. Önce yumurta, egg bites diye geçiyor omletler. Sonra noodle, tatlı olarak yaban mersinli muffin ve yanına da kahve.
Hepsi on üç dolar tuttu. Kahve içmeye tekrar kafeteryaya geldim. Bu sefer görevli ısmarladı kahveyi, mutlu etti beni.
Any trash, anything? Any trash?
İnmeden önce trende son kez yemek yedim.
Bu çok güzelmiş, pizza gibi. Bir sürü peynir var zaten içinde. Burada da sosu var. Yemekten sonra tıraş oldum, dişimi fırçaladım ve son bir buçuk saat. Gece suyun üzerinden New Orleans'a geçiyoruz. Gündüz olsa müthiş bir manzara olurdu ama şimdi bile iyi. New Orleans'a yarım saat kala ben uyumak üzereyken tren birden yavaşladı ve durdu. Ne olduğunu anlamadık. Daha sonra bir anons yapıldı. Tren birine çarpmış. Umarım kimseye de bir şey olmamıştır. Evet, yetmiş dakika sonra hareket ettik. Polis araçları geldi gitti, itfaiye araçları geldi gitti. Ve yaklaşık iki dakika önce bize bir atıştırmalık kutusu vermişlerdi. Böyle olunca uzun süre duracağımızı düşünmüştük ama ilerliyoruz. Şu an geri geri gidiyoruz. Backup prosedürü uygulanıyormuş. Valla ne olduğunu anlamadım açıkçası. Evet, otuz iki saatlik yol rötarla birlikte otuz üç buçuk saatte bitti. New Orleans'tayız. Şimdi otele geçeceğim. Hava yirmi üç derece gösteriyordu ama acayip bir nem var. Yani şu an Antalya'ya inmiş gibi hissediyorum. Caz müziği sesi geliyor. Burası eski bir Fransız şehri. Amerikalılar tarafından satın alınıyor yüzyıllar önce. Ancak hala Fransız kültürünün etkisini görmek mümkün. Zaten şehrin en popüler yerinin adı da Fransız Mahallesi. Bütün etkinlikler, hareket orada. Benim otelim de orada. Şimdi oraya doğru yirmi dakika yürüyeceğim.
New York'tan bir saat geride olan New Orleans, Mississippi Nehri'nin yanı başında ve büyük bir limana sahip. bin yedi yüz on sekizde Fransız kolonyaller tarafından kuruluyor, ismini de Fransa'nın Orleans kentinden alıyor. bin yedi yüz altmış üç ile bin sekiz yüz iki yılları arasında şehre İspanyollar hakim oluyor. bin sekiz yüz üçte yeniden Fransız hakimiyeti sağlanıyor ve hemen ardından şu anki A B D yüzölçümünün yaklaşık dörtte biri olan topraklarla beraber A B D'ye satılıyor. Big Easy takma isimli şehirde bugün dört yüz bine yakın kişi yaşıyor. Bunların arasında çok farklı milletten insanlar mevcut ve bu şehri dışarıya açık kılıyor. Poker'in günümüz kurallarına kavuştuğu, Fransız Mardi Gras karnavallarının coşkuyla kutlandığı, caz müziğin ortaya çıktığı yer de burası.
Amerika'da kaldığım yerlere gecelik ortalama elli beş dolar ödedim. Airbnb ve Booking'den ayarladığım konaklamaların çoğu özel odalı ve ortak banyoluydu.
Duşa girdim ve çıktım şimdi. Bourbon Street'e ilerliyorum. Buranın en meşhur caddelerinden bir tanesi.
Bourbon Street de diğer pek çok turistik yer gibi Fransız mahallesinde. French Quarter olarak adlandırılan bölge şehrin en eski yerleşim alanı.
Yine ot kokuları altında bir yürüyüş. Yine Antalya nemi var. Yunus Emre Erdölen'in önerdiği bir sandviççi var. Ona gidiyorum şimdi. Sonra Caz Müzesi'ne gitmeyi planlıyorum.
Amerika'da bir yerden bir yere giderken Google Maps'in yol tariflerini kullandım. Hem yürürken hem de toplu taşımada işimi gördü. Caz müzik çok kültürlü olan bu şehirde on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Afrika, Amerika ve Latin müziklerinin sentezi olarak ortaya çıkıyor. Daha çok Afrikalı Amerikalıların icra ettiği müzik pek çok farklı müzik türünün birleşmesiyle oluşuyor. İlk başlarda fuhuş yapılan sokaklarda çaldığı için ahlaksız bir müzik olarak görülüyor. Daha sonra New Orleans'la Louis Armstrong'un da büyük katkılarıyla evrensel bir müzik haline geliyor. Şehirdeki pek çok sokakta caz duymak mümkün.
Müzenin yanında yer alan Frenchmen Street'te, Bourbon Street'te olduğu gibi güzel mekanlar bulunuyor. Ancak burada daha az insan var. Turistler daha çok Bourbon Street'e giderken burayı yerliler tercih ediyor.
Caz Müzesi'nde hostelde tanıştığımız bir arkadaşla denk geldik. Almanyalı Markus. Şimdi beraber birkaç mekan bakacağız. <laughs> You are with your bicycle, huh?
I have a bicycle here, yeah. I'm making a tour through uh, the U S.
New York'tan Carolina'ya kadar gelmiş. Daha uzun sürecekmiş ama bin milden sonra biraz zorlanmış. Buraya başka bir şekilde gelmiş. What do you think of its taste?
It's very sweet. I expected more bitter, but I, li- I like it.
Şimdi Jackson Square'e doğru ilerliyoruz. Şehrin bu Fransız caddelerinin merkezi.
Tatlı su ıstakozu olan kerevit şehrin sembollerinden.
Çok güzel bir yere oturduk. Hatta oturduktan sonra gördüğünüz gibi epey bir sırada oluştu. Şimdi yemeği merakla bekliyoruz. Ben kerevit aldım ama normal bir yemek formatında. Tadı güzel, fena değil. Marcus da Taste of New Orleans aldı. Hem içinde bu benim yediğimden var hem de karidesli bir şey var. Can I have your first impression? It's so delicious. Do you enjoy your meal?
I'm completely enjoying my meal. As a matter of fact, you are eating what I had recommended.
Yeah.
And may you have a wonderful trip around the United States. And when you go home, speak kindly of us.
Okay.
Evet, çok güzel bir yemeğin ardından şimdi otele geçiyoruz. Otelden Markus bira alacak dolaptan. Kendi birasını almış. Ben de dışarıdan bir marketten bira alacağım ve önce dışarıda içmeye başlayacağız. Daha sonra ilerleyen saatlerde bir mekana gireceğiz, canlı müzik olan. Ve sonunda da çok farklı bir mekan olabilir. Onu da artık paylaşabilirim. Saat yedide Happy Hour varmış ve Happy Hour'da herkese bedava bira. Dolayısıyla şimdi beraber bir bira gömüyoruz.
I have the big one.
<laughs> Yeah. Cadılar Bayramı yaklaşırken mekanlarda böyle ilginç şeyler de konulmaya başlamış. Tabii gezerken, eğlenirken bazı rutin işleri de yapmak gerekiyor. Gördüğünüz dört günde biriken çamaşırlarım. E, yarın aslında bunları bir yere vermeyi düşünüyordum ama öğrendim ki otelde varmış bu hizmet. Hem yıkıyorlar hem kuruluyorlar. Fiyatı da yedi dolar, gayet iyi. Bu gece vereceğim bunları. Yarın sabah temiz bir şekilde alacağım. Arkadaşlar epeydir aradığım bir şey vardı geldiğimden beri. O da protein tozu. Şimdi epey bir spor yapamayacağım için dedim ki kaslarımızı koruyalım, proteini alalım. Bunu aldım, sekiz yüz gram yaklaşık. otuz dolar. Türkiye'ye göre uygun fiyatı ve gerçekten iyi oldu bu. Gece Bourbon Street'te hareketli yine. Biralarımızla gidiyoruz. Evet, Hurricane. Bira yazmıyor üzerine. Malt likör yazıyor ama biradan fark yok. Gördüğünüz manzara da şöyle. Sağdaki kişi Chess Master. Onunla oyun oynamak için para ödüyorsunuz. Başka bir yerde beş dolar olarak görmüştüm. Şu an etraftakiler de bayağı ilgili.
Rolling in the hella deep, headed to the mezzanine, busting all in my gator shoes, those are green, and the love of me, girl standing next to me, probably should have washed it, smells like R. Kelly sheets. The fucking ones with the socks in the motherfucker, they hit the party and they stop. It be like, oh, that's what that's just tight. I'm like, yo, that's fifty dollars for a t-shirt. Limited edition, I do some simple edition, fifty dollars for a t-shirt, that's some decorated bitch.
You ready to dance? Four, three, two,
How was the place?
Very American.
Why?
It's so extreme. Everything is very extreme and outgoing, and the people are crazy.
What is the next stop?
You decide.
Çok acıktık. Burada sürekli e, pizza satıyorlar. Dilim pizza. Ve acayip lezzetli. Böyle bir gece süper oldu. Dünden beri sokakta yürürken bazı kulüpler de gözüme çarptı. Bunlardan birisi striptiz kulübü. Şimdi birine bakacağız.
Striptiz kulübünde giriş ücreti beş dolar. İçeride kadın müşteriler de var, fotoğraf ve video çekmekse yasak. Ana holde toplam on on iki masa ve önlerinde yarım ay şeklinde direkli bir sahne bulunuyor. Dansçı beş altı kadının her biri sırası geldiğinde sahneye çıkarak bir şarkı boyunca striptiz yapıyor. Sahneyi çevreleyen sandalyeler de mevcut ve buraya oturanların dansçılara bahşiş vermesi bekleniyor. Bunun dışında dansçılar sıra kendilerinde olmadığı zaman masaları dolaşarak müşterileri arka bölmede ücreti kırk dolar olan kucak dansına davet ediyorlar.
Günaydın arkadaşlar, saat dokuz buçuk. Bugün New Orleans'ta son gün. Saat on birde oteli terk etmem gerekiyor. Vakit de az olduğu için Amtrak'ın kaza nedeniyle verdiği atıştırmalıkları yemeyi tercih ettim. Badem var, atıştırma çubuğu var, elma, çikolata cips var. Robi'den de kahve aldım. Şimdi bunları hızlıca yiyip, duş alıp ortalığı toparlayıp dışarı çıkmayı düşünüyorum. Akşam on bir elli beşte Austin, Texas'a doğru bir otobüs yolculuğu var. Saat on bir buçuk. Sadece bir sırt çantam var. Eşyalarımı da Markus'a bıraktım. Çok iyi oldu. İkinci Dünya Savaşı Müzesi'ne gidiyorum. Saat birde de Markus'la yeniden buluşacağız. Fransız pazarına beraber gezeceğiz. Bugün güzel bir gün olacak, öyle hissediyorum. Şöyle bir konsept yapılmış. Girdiğimde bunları gördüm ve sordum, dedim ki burası bir tren istasyonu mu aynı zamanda? Ama hayır, işin bir parçası buymuş. Bu arada öğrenci bileti aldım, çok mutluyum. on dokuz dolar. Normali otuz üç dolardı. Şimdi geziye başlıyoruz. Buradan bir künye alacağız.
Müzeden çıktım. Hızlı bir gezi oldu. Yaklaşık bir saat.
How you doing, man?
I'm fine, you?
I'm doing great, man.
Burası şehrin Fransız pazarı.
iki yüz otuz yıl önce açılan bu pazarda pek çok geleneksel ürün satılıyor.
Can you tell us about the bicycle route?
I'm planning to going towards the Mexican border. I hope I can reach it in one week, one and a half week, one thousand three hundred kilometers until the first little Mexican village. And from there we'll take hopefully a bus to Mexico City.
You love riding bicycles, huh?
I love riding bicycles. Yeah, I, in Berlin I also work as a, a messenger with a bike. I also did some tours in Europe, and it's my first tour on another continent.
Beignet adı verilen pudra şekerli Fransız çörekleri New Orleans'ta çok popüler.
Strong world, you stay classy. Every breath you take, every move you every bond you, every step you take.
Wow.
She day and night and this a day I do. Never admit to a word that she said. And if she claim you a tell her, baby, no way.
What do you like most in this city?
Pirates vibe, mixed up atmosphere of everything. African, European, U S, everything mixed together.
Mm-hmm.
And then you got New Orleans.
What
Nothing fits together, and in the end, everything fits.
What do you hate most?
Everything is more expensive than in Europe. Camera is rolling and action.
Everything sold out.
How do you feel now?
Very bad. <laughs> Give my money back.
I want my money back. <laughs> <laughs> It made a change for you.
I just You try this one. It's accepting card. Yeah, let's use card.
Maybe it makes also coins out of your card.
<laughs> Sold out.
Sold out again. How do you feel?
I'm so thirsty.
Everything is happening next to the Mississippi.
For a reason. Biraz önce Markus otele gitti, aldığı sebze meyveleri bıraktı. Ben de buraya oturdum. Dün gözüme çarpmıştı burası. Fakat onu beklerken herhalde bir beş on dakikada uyudum. Epey yorulduk bugün. Şimdi kahveyle kendime geliyorum. Tramvay turu başlıyor. I think this is one hundred years old.
bin sekiz yüz otuz beş yılında açılan tramvay sisteminde bugün beş hat mevcut. Toplam uzunluğu otuz beş kilometre.
Şimdi tramvaydan indik. Burada bir yemek yiyelim bu kadar gelmişken. Bakıyoruz ne var ne yok. Meksika restoranı var, pizzacı var. Do you know Turkish?
Eşek.
<laughs> Donkey.
Eşek. I know very bad expression, but I don't say.
Oh, give me a clue.
Something with the mother.
<laughs> Yeah. There are many <laughs> mother words. Yeah.
Abi, Abi, Abi.
<laughs> Dur.
Anne, Anne. <laughs>
How do you know this?
Because they said it all of the time and I know them very well. I like them.
En son bir hamburgerci bulduk.
How is it? O kadar iyiydi ki Amerika'ya geldiğimden beri yediğim en güzel şey olabilir.
If I, if I tell you a secret, you know what I'm, I'm gonna have to take you in the back, tie you up, and then you, cause you can't tell no one else. See, you video, no.
Okay. But it was perfect. Thank you. Evet, şimdi otele doğru ilerliyoruz. Markus dinlenecek. Ben son gecem olduğu için tekrar Bourbon Street'e gideceğim. Kokteylleri var. Şırıngayla galiba ağzınıza boşaltıyorsunuz. Çok popüler. Onu deneyeceğim. Elimde iki tane şırınga var. Bunları içeceğim. Vodkalı. Sanırım çok da şekerli bir şey.
Jelibon gibi. İlki bitti. Vodka ile jelibon karışımı gibi bir şey. Berbat açıkçası. Yine müthiş bir gece oldu. Harika geçti. Artık otele dönüyorum çünkü bir saat sonra otobüsüm var. Ama New Orleans süper. Evet, Markus eşyalarımı getirdi sağ olsun. Şurada bir yerde. Çok güzel iki gün geçirdik.
Bye bye.
What do you want to say?
I say goodbye. It was nice to meet you, and I hope your movie will be very good.
Thank you. I hope your bicycle tour will be very good.
Thank you.
Burası iki gün önce geldiğim terminal. Buradan da otobüse bineceğim. Buraya gelecekmiş. Otobüsün gelmesiyle New Orleans gezisi sona erdi. İki gün süper geçti. Çok eğlendim. Daha çok da kalabilirmişim. Ama şimdi gezi Austin'de, Texas'ta devam edecek.
Going this way.
Şeyden aldım. E, markete bak.